Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri Milletvekili İsmail Özdemir, Abbas'ın Çin Halk Cumhuriyeti'ni ziyareti sırasında Uygur Türklerine yönelik sözlerini eleştirdi. İYİ Parti Ankara Milletvekili Kürşat Zorlu da Filistin Devlet Başkanı Abbas'ın açıklamalarını anımsatarak Filistin ile ilgili uluslararası anlaşmalara şer koymak istediklerini belirtti. Dışişleri Bakan Yardımcısı Yasin Ekrem Serim ise Filistin yöneticilerinin her beyanı ve eylemiyle mutabık olmadıklarını vurgulayarak, bu anlaşmalar Filistin politikamızda son derece uyumludur. Bakanlık olarak kendilerine bunun gereğini iletmiş durumdayız, dedi. Toplantıda, aralarında Filistin ile ilgili uluslararası anlaşmalarında olduğu 4 teklif, daha sonra görüşülmek üzere gündemden çıkarıldı. Filistin Devlet Başkanı Abbas 13 Haziran'daki Çin ziyaretinde, bazılarının gündeme getirdiği Uygur meselesi bir insan hakları meselesi değildir. Bu Çin'in terörizm, aşırılık ve ayrılıkçılıkla mücadelesidir. Filistin her zaman Çin'e inandı açıklamasını yapmıştı.